Samsun'da üç kişi cep telefonu gasp ettikleri gencin hesabındaki paraları kendi hesaplarına aktardı. Çatalarmut Mahallesi'nde meydana geldi olay. İddiaya göre üç kişi T M'yi evinde darp edip cep telefonunu gasp etti. Şüpheliler T M'nin telefonundan banka hesabına girerek kendi hesaplarına beş bin iki yüz yetmiş lira para aktardı. Şüpheli şahıslar ayrıca T M'nin çantasından birçok eşyasını çaldı.
yetmiş beş yirmi iki Çakmak Mahallesi Gazi Çakmak Mareşal Fevzi Çakmak Parkı'nda.
Tüm bunlar yetmezmiş gibi bir de evinden çıkartıp zorla bir araca bindirip jandarma bölgesinde ıssız bir yere bıraktı. Olayın ardından T M polise şikayette bulundu.
Alo. Tamam. Tamam. Lan niye gülüyorsun bir de? Az gel gel. Gel gel durduracağım ben seni gel.
Polis ekipleri yaptıkları araştırma sonucu gasp olayına karışan C T ile S C A'yı yakalayarak gözaltına aldı. Yakalanan şahıslarla birlikte gasp edilen malzemeler de ele geçirildi. İşlemleri tamamlanan şüpheliler Samsun Adliyesi'ne sevk edildi. Nöbetçi mahkemeye ifade veren C T çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.
Olayın devamında firari şüpheli Y A polis tarafından yakalanarak gözaltına alındı. Bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edilen Y A çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak Samsun T tipi kapalı cezaevine gönderilirken adliyeden çıkışı yapıldığı esnada kendisini çeken muhabirlere saldırarak küfür etti. Küfür eden zanlıyı polis ekipleri sakinleştirerek araca bindirdi.